Arkadaşlar yerler don yani. Ayağım şu an motoru bile geri tekleyemiyorum ya. Buz buz. Vallahi çıktım ha.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Selamun aleyküm. Los Angara's MotoVlog takipçileri. Ne yapıyorsunuz dostlar, iyi misiniz? Allah acınızı vermesin. Allah yokluğunuzu göstermesin. Allah gani gani size para versin. Ya. Amin desenize la. Arkadaşlar buzlu havalarda dikkatli olalım. Özellikle gizli buzlanmalar oluyor. Onlara çok dikkat edelim. Geçen gün benim başıma geldi. Yattım yattım kalktım yani buzun üstünde. Allah'tan önümde araç falan yoktu. Veya başka bir şey yoktu. Kurtardım. Yani zaten baktınız çarpacaksınız o gibi durumda yatırın motoru. Hiçbir şey olmaz size. Yatırın, korkmayın. Yani öbür türlü başkasına vurmaktansa yatırın motoru. Ya birazdan da izlersiniz zaten. Benim önüm müsaitti. Ben kurtardım. Frenden ayağımı çektim. Hafif gaza dokundum, kurtardım. Zaten bu gibi durumlarda freni pek kullanmamak lazım. Yani freni çok sık kullanırsak buzun üstünde sıkıntı arkadaşlar. Durduramazsınız. Kızaklarsınız. Çarparsınız. Direksiyonu nereye çevirirsen çevir. Dönmez o araba, dönmez. Direkt gidersiniz. Kızaklar abi, kızaklar. Hiç affetmez. Buz işi sakat iş. Araban isterse 4x4 olsun la ticari. Oğlum bir aynana bak ya. Araban isterse 4x4 olsun. Dünyanın en iyi lastiği olsun arkadaşlar. Buz da fark etmez yani. Buz affetmez. Ona göre dikkatli olalım. Yani. Motosiklet gidiyor. Kışlık lastiklerle hani bir şekilde gidiyorsunuz. Yavaş yavaş da olsa. Çok dik rampa olmadığı sürece bir sıkıntı olmaz. Motorla çıkarsınız ayaklarınızın da yardımıyla. Ama işte buz dediğim gibi sıkıntılı yani arkadaşlar.
Karda giderken korkmayın arkadaşlar. Ya karda çünkü belirli bir hızda gidiyorsunuz. Yani hız yapmıyorsunuz doğal olarak. Yani düşseniz bile karda bir şey olmaz arkadaşlar. Hani koruma demiriniz var, bir şeyiniz var, ne bileyim. Hani bir de hızlı olmadığınız için size bir zarar vermez. Hani motorla yan yattığınız zaman. Karda tek sıkıntınız şu olsun. Hani arkamdan araba geliyor mu? O da kayıp bana vuracak mı? Ya birisi gelip bana çarpacak mı? Bundan korkun yani arkadaşlar. Hani buzlu yol olmadığı sürece bir sıkıntı olmaz. Yani buz sıkıntı, hele ki buz kütleleri, yani önceden yağmış, donmuş, <clears throat> artık kalıplaşmış kar. Araba izi de var tabii doğal olarak. Kırılmış buz. Üstüne tekrar kar yağmış. İşte bu zaten motor olduğu gibi yan yatıyor yani. Kafa olsun, kıçı başı ayrı oynuyor. Motoru tutamıyorsunuz ve sizi yoruyor. Artık bilekleriniz ağrıyor yani motoru şey yapmaktan. El bilekleri belli bir süre sonra motor yan yata yata böyle zapt edeceğim diye çok müthiş bir ağrısız oluyor. Yani gerekmedikçe karda binmeyin motora. Hani biz mecbur biniyoruz çünkü hani kar yağınca adama diyemiyoruz. Kardeşim kar yağdı, ben gelemiyorum motorla, nasıl geleyim? Ha şöyle bir metre neyim yağar, kepçelere yol açmaz zaten gelemezsin. O ayrı bir konu da hani büyük şehirde bu işi yapıyorsan arkadaşım mecbur geleceksin yani. Çünkü caddeler açılıyor büyük şehirde. Yani dediğim gibi hani biz artık bu işi meslek edindik. Mecbur motor üstündeyiz devamlı. Onun için yazı, kışı, yağmuru, çamuru yok bizim için. Mecbur yapıyoruz arkadaşlar. Yani biz bu işi.